Şimdi faiz indirimlerinin yılın ikinci yarısına kaldığı süreçte acaba emtia grubunda altında nasıl bir tablo görürüz? Orada da rally'nin devam ettiği, hızlı yükselişlerin gerçekleştiği, işte DXY'nin dolar endeksinin gerilediği bir süreç. Tabii negatif güçlü bir korelasyonda görüyoruz dolar endeksi ve altın arasında. Bundan sonra hem içeride hem dışarıda, yani ons altında ve gram altında neler bekliyorsun? Yeni zirveler yakın mı?
Ben ons altında şu anlık için yatay bir seyir gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle 2080 dolar çok önemli bir dirençti ons altın için. Orayı geçtik. Orayı geçtikten sonra sert bir rally yaptı. O rally'nin mutlaka bir konsolide olma, dinlenme durumu gelecektir. O yüzden ben Fed'in faiz indirimleriyle ons altının tekrar yukarı yönlü hareket etmesinin korele olacağını düşünüyorum. Yani aynı anda başlayacağını düşünüyorum. Ancak dediğim gibi ons altın Fed faizleri indirene kadar ben hem teknik olarak hem temel olarak yatay seyirde devam etmesi gerektiğini ve öyle devam edeceğini düşünüyorum. Burada tabii ki de yıl sonu hedefim 2500 dolar ve onun biraz üstü olabilir. Ancak 2500 doları göreceğimizi düşünüyorum ons altında. Tabii ki de içeride gram altına yansımaları olacaktır. Özellikle gram altını içeride dolar TL, dışarıda ons altın destekliyordu ama dolar TL özellikle seçimden sonra bir yükseliş yaşanmadı. Herkesin beklediği o yükseliş yaşanmadı. Sıkı para politikalarına rağmen dolar TL korunmaya devam etti kendine ve ben dolar TL'den de yeri gelmişken onu da hemen açıklayayım. Çok bir yükseliş beklemiyorum. Yani yukarı yönlü hareketlerin çok geleceğini düşünmüyorum. O yüzden gram altına içeriden çok az destek gelecektir. Ama dışarıdan destekleyen ons altın tabii ki de gram altında yukarı yönlü fiyat hareketlerini tetikleyecektir. Ben yıl sonunda 2500 hedefimiz vardı gram altında ama oraya geldik sayılır. Onu biraz daha revize edeceğiz. Fed'in tutumları bu revize edeceğimiz hareketin biraz daha belirleyicisi olacak. O yüzden dediğim gibi Perşembe günü gelecek enflasyon aslında bütün analizlerimizi etkileyecek Gözde Hanım.